Selamlar. Seymen Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi hissesi Seymen'in işlem tarihi belli oldu. Borsa İstanbul'da 4 Temmuz 2024 Perşembe günü itibariyle SEGMEN hisse işlem görmeye başlayacak. Görüldüğü üzere bugün 2 Temmuz Salı 2024 saat 11 dolaylarında bu videoyu çekiyoruz. Kısa bir inceleme değerlendirme videosu olacak. Zira dün Seymen'le ilgili video çekmiştik bir kez daha. SEGMEN hisse ortak satışı iptal, kurumsal yatırımcı ilgisi, KY istediği kadar lot aldı başlığı atmıştık görüldüğü üzere. Dileyenler bu videoya göz atabilirler. 1 Temmuz 2024 Pazartesi günü çektiğimiz video. Tekrar dönecek olursak dün seans kapanışının ardından saat 18.20 dolaylarında yeni kap bildirimi geldi ve bu kapla hisselerin borsada işlem göreceği tarih belirlendi. 4 Temmuz 2024'te Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Lot başına 30 liradan halka arz edilmişti. Bu fiyattan işlem görmeye başlayacak. Geçtiğimiz hafta 26, 27, 28 Haziran Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri talep toplamıştı. Halka arz sonuçları da dün saat 11.30 dolaylarında açıklanmıştı Gedik Yatırım tarafından. Bilindiği üzere Gedik Yatırım konsorsiyum lideriydi Seymen Gıda'nın. Halka arzda 24 milyon lotluk ortak satışı vardı. Bunların iptal edildiği belirtildi. Zira yeterli talep gelmedi halka arza. Özellikle küçük yatırımcı tarafından, bireysel yatırımcı tarafından ve 35 milyon lot sermaye artırımı için satış yapıldı. Lot başına 30 liradan ve tahta büyüklüğü, arz büyüklüğü de 1 milyar 50 milyon lira olarak gerçekleşti. Halka arz sonuçları şu şekilde oldu. Bireysel yatırımcılara 19 milyon lot gitti takribi. Kurumsal yatırımcılara da 16 milyon lot gitti. Toplamda 35 milyon lot gitti diyebiliriz. Kaba taslak tahtada bir denge mevcut. Tahtanın %46'sı kurumsalda, %54'ü de bireysel yatırımcıda. Dolayısıyla biraz daha sağlam durmasını bekleyebiliriz. Özellikle son dönemdeki halka arz edilen Horoz, ALKLC, Özyaşar, Yiğit, Hareket Hisse, Koton, Lilak, Koç Metalurji ve benzeri gibi pek çok hisse maalesef halka arz fiyatının altına geriledi. Halka arz fiyatının altına en azından düşmez ve yatırımcısına kazanç sağlar diyelim. Tabii önceki geçtiğimiz yıllardaki halka arzlar gibi muhtemelen öyle 7-8 tavan serisi yapması biraz zor son dönemdeki piyasa koşullarından dolayı. Ama en azından birkaç tavan yaparsa, yatırımcısını üzmezse en azından diğer halka arzlara da belki biraz ışık olur. Ve bundan sonra halka arz edilecek şirketlerin hisselerinin de daha iyi performans göstermesine öncü olmuş olabilir diyelim. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar.